Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni serimiz Clash Royale ile başlıyoruz arkadaşlar. Face'de olsun, YouTube'da olsun bayağı bağımlısı bir oyun oldu. Arkadaşlar ben video çekmeden önce bayağı bir geliştim. Altı seviye falan oldum. İşte ben şunu çok istiyorum ya. Şunu çok istiyorum. Bir de adamın abimde bu da var. Hmm. Vallahi hack olsam keşke hepsini alsam. Laf uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Ben benim klanım yok ama katıldım. Siz de o klana katılırsanız belki birlikte sohbet edebiliriz. Klanımın adı Ultra Aslan diye. O zaman lafı uzatmadan hemen bir sandığı açıp savaşalım. Tekrar açalım. Aç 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 aç. Şöyle baş yap. Tamam. Şimdi savaşalım arkadaşlar. Bizi kim bekliyor? Her zaman yenebil yenemeni yenemem. Öyle bir şey diyor. Evet arkadaşlar döndüm. Bir sıkıntı yaşadım. Tablet bir an donmaya başladı. Ama size de göstermek için çok özür diliyorum tekrardan. Altın sandık almışım. Kazandım ama. Buradan da ona selamlar yolluyorum hepinize. Güzel bir hareketti. Git bakalım yavru ejder. Vurdum bir tane yeter. Koş iskelet ordusunu. Hop. İşte şimdi sıçtık. Şöyle kat. Güzel. <laughs> Kanal sesine bak. Bilmem siz duyuyor musunuz kanal sesini ama İnşallah duyuyorsunuzdur. Şövalye versus prens kim olur? Sorusuna cevap verirseniz prens alıyormuş. Çıkıyor.
Evet arkadaşlar döndüm. Neden videoları durduruyorum? Çünkü odaya girip kediler her zaman odayı dağıtıyor. Kalpli kutuyu deviriyor. Köpekle oynuyor. Peluş köpekle oynuyor. Resimlerimi dağıtıyor. O yüzden durdurmak zorunda kalıyorum. Kapıyı açıyorlar. Bir şey bir, bir iki tane var. Bir, bir, bir tanesi büyük, bir tanesi yavru. Bir tane büyük yavru büyük üstüne büyük kapıyı açıyor, giriyorlar, dağıtıyorlar. Odadan kapısı da kilidi kayboldu. Neyse lafı uzatmayalım arkadaşlar. Oyunumuza devam edelim. Hep şu kediler yüzünden ha. İskelet odası mı var lan? Ha, bizde de var. Kan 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 kan. Kan derken şaka arkadaşlar. İksir. <laughs> Siz büyücü kafamı tutuyorsunuz. Devi öldürelim de ne varsa. Aldılar kuleyi. <laughs> Arkadaşlar fazla konuşmaktan kusura bakmayın. Ee, konuşacak bir şey bulamıyorum. Konuşacak bir şey yok ki. Öldürün. Öldür, öldür. Vallahi bir tane şöyle ok atsa var ya. Giderim. Bir tane ok attı. Böyle bir tane kuleme şöyle bir tane okçu iki tane ok atsın gider. Veya üç tane. Dört seviye benim altı. Aa, öldük.
Dur dur dur. Git bakalım iskelet ordusu. Sesi kapatacağım onu. Şu Valkyrie'nin sesi var ya. Orada kus kusura bakmayın arkadaşlar. Kusura bakmayın ha. Kapattığım için. Vallahi sığır ediyor şu Valkyrie'nin sesi beni. Ha. O yüzden kullanmıyorum. Böyle bir iğrenç ses yok ya. Ya gidip kuleye dalın. O kazandı. Bravo. Yani. Bak gene açmaya çalışıyorum. Bir dakika arkadaşlar, müsaade edin. Ne yapıyorsunuz size? Ne yapıyorsunuz? Çıkın. Çık. Şimdi size bir tane şey yapacağım ama. Neyse. Kapının arkasında oynuyorum şu an. Kapının arkasında priz var iyi ki. Ona bağlıyım. Abi ya. Kapının arkasını oynamasam girecekler valla. Ben örtüyorum, onlar şey yapıyor. Bilmiyorum. Kapı sesi geliyor mudur bilmiyorum ama. Hmm, bana zeka verdi, sağ ol. Bence okçuları mı kullansam? Şasiko, şasiko, mama. Şasiko. Masiko, şasiko. Şunu dondurdum arkadaşlar.
Arkadaşlar dediğim gibi video fazla uzun olmayacak. Mobizen kaldırmıyor benim evim. Ne oldu orada? Bir şey krala belki bir ne oldu, bir şey ateş etti galiba. Aldık aldık. Aldık. Evet aldık. Uç bakalım. Uç bakalım. Alırsınız var ya. Magic. Magic, magic. Magic, magic. Büyücü var ya adamın dibi be. Büyücü, büyücü adamın dibi. Büyücü dedim. Aldık. Lan nasıl? Aldık. Abi harikaydı be. Maç çok güzeldi abi. Right. Neden? Oha. Şüş. Eski kartlarımdan neleri kullanabilirim? Barbarlarımı. Roketi kullanayım. Roket mi? Cadıyı kullan abi. Bunu fazla kullanmıyorum. Neyse, neyse arkadaşlar bu videonun daha sonuna gelelim. Bunun ikisi gelecek. Onun ardından belki ikisi gelir. Bu serimizin birinci bölümü. İkinci bölümü de gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi fazla uzatmaya gerek yok. Daha çok bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız aşağıda beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve ve bay bay.